Çınar. Çınar neye bindin? Ay çok güzel. Gel bakalım mı başka oyuncaklara da hadi. Aa, gel. Hadi yavaş yavaş in, tamam mı? Aferin sana. Ne o, neye bineceksin? Nasıl bineceksin ona, dur. Hadi gidelim. Dev gibi oyun alanı. Hadi. Çık anneciğim. Koş. 1, 2, 3. Koş. Çınar. Çınar küçücük. Allah.
Hadi baba.
Ne yapıyorsun? Hadi gel. Hadi oyun alanına gidiyoruz. Gel. Hadi. Hadi tamam, biraz da sen sür. Hadi. Hadi artık gel gidiyoruz. Atla Çınar, atla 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 atla. Hadi gidiyoruz biz Mert. Koş.
Gidelim mi?
Hadi gidiyoruz.
Oyun alanına.